Çalışma koşullarını yargılamanın birçok yolu varken bunlardan en iyisi şirketlerin nasıl sınırlar koyduğunu anlamaktır. Kurumsal şirketlerde mülakat sırasında ister iş arayan, ister işe alım uzmanı olun, tarafların özellikle işi sahiplenmeleri hakkında konuşmaları gerekir. Bu konunun etrafında birçok soru sorulabiliyor ama gerçek kilit nokta tarafların bu konuya nasıl katılım sağladığıdır. Kurumsal şirkette çalışmak isteyenlerde olması gereken özellikler neler? bir. İşinizi sevin. Yaptığı işi seven insanlar o işe odaklanmıştır ve işlerinin değerini tanımlayabilirler. Bu insanlar genel olarak işlerini duygusal nedenlerle mutsuz oldukları için değiştirirler. Bu da ya iş için kötü bir uyum yakaladıklarından ya da şirkete ayak uyduramadıklarından gelişir. Tam tersi olan çalışanlar ise iş üzerinde odaklanılmayan ve tamamen para eksenli işlevsiz çevrelerden gelirler. iki. Sürekli gelişim hedefleyin. Kurumsal şirkette çalışmak isteyenler gelişimi hedeflerler. Tam tersine bir şirkete kapak atayım, oradan emekli olurum diyenler çok soru sormaz ve çok da kişilikli olarak çalışmazlar. üç. Bir şeyler katacağınızı belirtin. Kurumsal şirketler iş deneyimleriniz ve özelliklerin yanında işe ve şirkete bir şeyler katabilecek olan çalışanı aramaktadır. Birçok kurumsal şirket iyi niyetli bir çalışanı almaktansa şirkete iyi kar sağlayacak çalışanı işe almayı tercih eder. dört. Mülakatta etkin bir dinleyici olun. Eğer kurumsal bir şirkette iş arıyorsanız insan kaynaklarının veya yöneticinin ne söylediğini dinlemeniz çok önemli. Eğer mülakatta sorulan standart sorular kişisel olarak rahatsız edici ise o zaman orada bir problem vardır. Eğer iş arayan kişi pozisyonu nasıl gördüğünü anlatamıyorsa ve onların sınırları nasıl zorlayacağını göremiyorsa bu sadece onlar için bir iştir. Yani aslında ortada bir iş var ama şirket katkıda bulunacak birini aramıyor. Sadece açık olan pozisyonu doldurmak istiyor.